Herkese merhaba. Bugün neredeyse 100 yıllık bir kanundan bahsediyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bir asırlık bir kanun tepeden tırnağa değişiyor. Ve bu değişiklik iş sahibinden kiracıya aslında hepimizi doğrudan etkiliyor. Türkiye'nin icra sisteminde devrim gibi görülen bu yeni düzenlemelerin ne anlama geldiğine gelin hep birlikte bakalım.
Akla gelen ilk soru şu, değil mi? Yahu 100 yıldır işleyen bir sistem neden bu kadar köklü, bu kadar radikal bir şekilde değiştirilme ihtiyacı duyuyor? İşte bu sorunun cevabı aslında sistemin içinde bulunduğu çıkmazlarda saklı.
Şimdi yeniyi anlamak için önce eskinin neden artık yetmediğini bir görmemiz lazım. Mevcut sistemin ne gibi sancıları vardı da bu kadar büyük bir reforma ihtiyaç duyuldu? Haydi başlayalım.
Düşünün ki icra daireleri dosya dağlarının altında kalmış durumda. İş yükü inanılmaz, uzman personel bulmak zor. Hal böyle olunca ne oluyor? Alacaklı parasını almak için yıllarca bekliyor, borçluysa bazen haksız yere mağdur olabiliyor. Üstelik sistem kötü niyetli ve hiçbir sağlam dayanağı olmayan takiplerle suistimal edilmeye çok açıktı.
Eski sistemdeki belki de en büyük adaletsizliklerden biri işte bu, taşkın haciz. Ne demek bu? Şu demek. 100 liralık bir borcunuz var diye sizin 500 lira değerindeki malınıza el konulabiliyordu. Aradaki orantısızlığı görebiliyor musunuz? Bu durum borçlunun üzerinde korkunç bir baskı yaratıyordu. Yeni kanun işte tam da bu adaletsizliği bitirmeyi hedefliyor.
Evet, şimdi geldik reformun tam kalbine. Mesele borçluyla alacaklı arasındaki o hassas dengeyi yeniden kurmak. Peki kanun bu yeni dengeyi nasıl sağlamayı vaat ediyor?
Bu yeni reformu hassas bir terazi gibi düşünebiliriz. Terazinin bir kefesinde borçlu var. Artık borçlu o bahsettiğimiz taşkın hacizden korunuyor. Evi, temel eşyaları daha güçlü bir güvence altında. Diğer kefede ise alacaklı var. Ona da alacağını daha hızlı, daha şeffaf ve daha güvenilir bir şekilde tahsil etme imkanı veriliyor. Amaç, bir tarafı korurken diğerini mağdur etmemek.
Borçluyu koruyan adımlar gerçekten çok çarpıcı. Artık haczedilemeyecek temel ihtiyaçların, eşyaların listesi çok daha geniş. Mesela maaş haczindeki o meşhur 1/4 sınırı var ya, o kaldırılıyor. Aile bireylerinin mağdur olmamasını önleyecek yeni güvenceler getiriliyor. Yani temel felsefe şu: bir kişi borçlu olabilir ama bu onun onurunu, asgari yaşam standardını kaybetmesi anlamına gelmemeli.
Şimdi sıkı durun, çünkü reformun belki de en devrimci yanlarından birine geldik. Artık icra takibini neyle, hangi belgelerle başlatabileceğiniz tamamen değişiyor. Bu, hepimizin hukuki güvenliği için inanılmaz önemli bir adım.
Evet, o devir artık kapandı. Artık elinize geçen herhangi bir kağıt parçasıyla, bir dekontla, bir yazıyla bir başkasının kapısına icra memurunu gönderemeyeceksiniz. Bu, kötü niyetli takiplerin kökünü kurutmak için atılmış dev bir adım.
Peki ne demek bu? İki kişi arasında yazılmış bir senet artık yok. Tek başına bir banka dekontu gönderdim, hadi icraya, unutun. Emlakçıdan alınan o formlar geçersiz. Peki ne geçerli olacak? Yalnızca noter onayı gibi, fatura gibi, resmi sözleşmeler gibi ispat gücü çok yüksek, resmi nitelik taşıyan belgeler. Yani artık kimse asılsız iddialarla bir anda kapısında icra takibi bulma riskiyle yaşamayacak.
Reformun getirdiği bir başka oyun değiştirici yenilik de arabuluculuk kurumu. Arabuluculuk artık anlaşmazlıkları daha mahkeme kapısına gitmeden çözmek için eskisinden çok daha güçlü bir enstrüman haline geliyor.
İşte bu nokta çok kritik, belki de en önemlisi, arabuluculuk artık sadece tarafların oturup konuştuğu, tavsiye niteliğinde bir süreç değil, taraflar bir arabulucu eşliğinde anlaştığı anda imzaladıkları o belge var ya, işte o belge artık tıpkı bir mahkeme kararı gibi kabul edilecek. Yani doğrudan icraya konulabilecek. Bu sisteme müthiş bir hız katacak.
Süreç ne kadar basit hale geliyor, değil mi? Mahkeme koridorlarında yıllarca beklemek yerine arabulucuyla anlaşıyorsunuz, o belgeyi alıp hop doğruca icra dairesine gidiyorsunuz. Üstelik alacaklı için bir güzelliği daha var. Eskiden alacağının belli bir yüzdesi kadar harç öderken şimdi çok daha düşük sabit bir harçla işini halledebilecek. Hem zamandan hem de paradan tasarruf.
Tabii değişiklikler bunlarla sınırlı değil. Mesela borcunu zamanında ödeyene bir teşvik var, masraflarda muaf tutuluyor. Çok önemli bir başka nokta, artık bir davayı ilk mahkemede kazansanız bile karar kesinleşmeden, yani Yargıtay süreci bitmeden icraya koyamayacaksınız. Tabii nafaka, işçi alacağı gibi acil durumlar bunun dışında. Son olarak tüm icra satışları elektronik ortama taşınıyor. Bu da ihalelerde daha fazla şeffaflık demek.
Ekranda tek bir sayı görüyorsunuz. 1000 Türk Lirası. Peki bu rakam ne anlama geliyor? Bu, mahkeme kararlarını ciddiye almamanın yeni bedeli.
Bu rakam çok caydırıcı bir yaptırım. Özellikle işe iade gibi kararlarda bunu göreceğiz. Yani mahkeme bu işçiyi işe geri al diyor ama işveren bu kararı uygulamıyor mu? İşte o zaman uymadığı her bir gün için en az 1000 lira para cezası ödemek zorunda kalacak. Bu, adaletin sadece kağıt üzerinde kalmamasını sağlayacak çok önemli bir güvence.
Peki bütün bu parçaları birleştirdiğimizde nasıl bir resim ortaya çıkıyor? Reformun bize vaat ettiği şey ne? Sonuç olarak gerçekten daha hızlı, daha adil bir sisteme mi kavuşuyoruz?
Hedefler gerçekten büyük. Amaç, alacaklının hakkına daha çabuk kavuştuğu, borçlunun ise keyfi uygulamalarla ezilmediği, daha şeffaf ve daha verimli işleyen bir sistem kurmak. Yani en başta bahsettiğimiz o terazinin iki kefesini de olması gereken o adil dengeye getirmek.
Ve bu analizimizi akıllardaki o kilit soruyla bitirelim. Tüm bu yenilikler, özellikle arabuluculuğa verilen bu yeni ve güçlü rolle birlikte Türkiye'de insanların aralarındaki sorunları çözme biçiminde bir devrim yaratabilir mi? Bunu elbette zaman gösterecek. Ancak atılan adımların ne kadar cesur ve köklü olduğu da bir gerçek. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.